İzmir'in Konak ilçesinde otobüs duraklarında midye satan seyyar satıcılarla denetim yapan zabıta ekipleri arasında kavga çıktı. Olayda yaralanan zabıta memuru Ali Mustafa Sarı polis merkezine giderek şikayetçi oldu. Dün saat 18.30 sıralarında otobüs duraklarında yapılan denetlemede midye satan yaklaşık 10 kişilik seyyar satıcı grubuyla zabıta ekipleri arasında gergin anlar yaşandı. Arbede sırasında seyyar satıcıların tezgahları devrildi. Bu sırada henüz kimliği belirlenemeyen bir seyyar satıcı devrilen tezgahtan aldığı kırık cam parçasıyla zabıta memurunun kafasına vurdu. Olayın ardından seyyar satıcılar kaçarken başından yaralanan memur arkadaşları tarafından hastaneye götürülmesinin ardından tedavisi yapılarak taburcu edildi.
Gel buraya gel. Ulan! Ulan! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.